Foça'da CHP İl Gençlik Kolları üyeleri Mersin'in Tarsus ilçesinde üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın bindiği minibüste kaçırılarak öldürülmesini tiyatral bir gösteri ve basın açıklamasıyla protesto etti.
Foça Belediye Meydanı'nda toplanan CHP'li Gençlik Kolları üyeleri gözleri bağlı bir genç kızın imdat çığlığıyla başladı basın açıklamasına.
Evine giden yalnız bir kız olmak. Benim adım Özgecan Aslan.
CHP Foça Gençlik Kolları Başkanı Kemal Çiftçi, yaşanan vahşetin suçlularına gereğinin yapılmasını istedi.
Bu ülkede 20 yaşındaki bir kızın okuldan eve gitmesinin bir suç olmadığını, sadece insanların, vahşilerin 20 yaşındaki bir kıza cinsel obje olarak bakmasını burada lanet ettik. Ve hala da lanet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi, Foça Gençlik Kolları, sadece parti önemli değil, Foçalı gençler olarak, ülkede yaşayan gençler olarak bu duruma lanet ediyor ve gereğinin yapılmasını buradan herkese sesleniyoruz.